Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık Adana Demirspor maçları yok. Kariyerlerimiz yok. Adana Demirspor kariyeri artık sonlandırdım. Rebuild'lere başlıyorum. Gördüğünüz gibi Trabzon üstündeyim ve ikinci lige geldim. Neden ikinci lige geldim diyorsanız bugün bir Rebuild olacak. Türkiye Kupası Rebuild'ı. Türkiye Kupası'na tabii ki de bu yıl çok geçti ama üstünden şey kazandı. Kayseri miydi? Yani Kayseri Spor kazandı. Ve Trabzon önlediler onlar yarı finalde. Ben kazanacağını düşünüyordum zaten. Kayseri Spor kazandı. Biz de bunun için bir rebuild yapmaya karar verdik. Belki yarın da başka başka rebuild'ler gelebilir. Gördüğünüz gibi ben hemen son 10.32 maçına gideyim ve birlikte simüle edelim. Ve gördüğünüz gibi geldim. İlk maçımız Trabzon Lions, yani Lions. Lions biliyorsunuzdur. Lions aslan demek, bu da Galatasaray'ın olduğunu gösteriyor. Simüleye basıyorum ve maç kaç kaç ona göre maçı oynayacağım, ikinci maçı. Aşağıya iniyorum yavaş yavaş. Biz yukarıdayız herhalde. Ve 1-0 Lions yenmiş. Arkadaşlar öbür maça gelince devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi çok korkuyorum çünkü bu video burada bitemez. Yani çok az, çok az dakika olur. Haydi Trabzon, güveniyorum sana diyorum. Simülasyona basıyorum. Ve bismillah, haydi. Haydi 2-0. 2-0. Kendimi şu an burada göremiyorum. Aşağıya iniyorum. Yok. Yukarı çıkıyorum ve hayır ya, biz 2-0 yapacaktık ya. Arkadaşlar buradan tabii ki bitmesini istemediğim için sezon sonuna simüle ediyoruz. Arkadaşlar sezon sonu simüle ettim ve şampiyon olduk Trabzon. Ara açık şampiyon olduk. 71 puan Trabzon şampiyon olduk. Ve size iki tane maç göstereceğim. 8-1 Bolu'ya attık ilk önce. Ben simüle ediyorum. Ve nerede? Ve 8-0'da Balıkesir'e attık. Çok iyi maçlar attık. Ve öbür sezon Süper Lig'de olacağız. Hemen next sezon diyoruz. Yes diyoruz. Ve Süper Lig. Süper Lig arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi ve şey de var. Major Lig, yani Avrupa Ligi de var. Ve Türkiye Kupası'nda bakalım neler yapacağız. Türkiye Kupası'nın son 32'sine gidelim. Evet arkadaşlar, Türkiye Kupası'ndan son 32'de Erzurum SSB'si simülasyon başlıyoruz. İnşallah güzel bir skorla kazanırız ve 3-0 Erzurum'u güzel yeniyoruz. 3-0 idi ve ligde de şu an 11.yiz. 5 puanla. Ben hemen ikinci maçına geçeyim. Evet arkadaşlar, az daha basıyordum yani, simülasyon yapıyordu, görmedim. Zaten geçeceğimize inanıyorum. Simülasyona basıyorum ve 3-0 6-0'lık bir şeyle geçiyoruz. Ardından Türkiye Spor son 16'da bakalım kimle eşleşmişiz. Aşağı yeniyorum. Denizli Spor'la eşleşmişiz. Kendi memleketime karşı oynayacağım. Hemen maçı geçip gelelim. Evet arkadaşlar, son 16'da rakibimiz Denizli, simülasyona bastım. Ve 1-0, 1-0 da iyidir. İyi. 1-0 kazanıyoruz ilk maçımızı. Öbür maçımıza geçelim. Türkiye Süper Lig son 16 ikinci şeyi bastım. Denizli'ye 0-0 beraber kalsak bile geçiyoruz. Ve 6-1. Toplam 7-1 skorla geçiyoruz Denizli'ye. Şimdi hemen yarı çeyrek final rakibimiz İstanbul Orange olmuş. Yani Başakşehir. Hemen Başakşehir maçına geçelim. Ve Türkiye Kupası yarı çeyrek final Başakşehir vs Trabzonspor. Haydi haydi Trabzon haydi. 0-0 berabere kaldık. Berabere de iyidir. Şimdi öbür maçımıza geçelim. Ve işte ikinci maç. İkinci maç. Haydi. Adana Demirspor var, Rize var, Karagümrük var, şey var, Sivas var, Beşiktaş var ve Fenerbahçe var. Haydi, haydi geçerse çok iyi olur. Haydi, haydi Trabzon taraftarları haydi. 2-0 be, 2-0. Yarı finaldeyiz. Yarı final rakibimiz Fenerbahçe oluyor. Tamam, yarı finalde geçersek çok iyi olacak. Hemen yarı finale gidelim. Ve işte Kadıköy'le Fenerbahçe ilk maçım. Oo, 1-0 bu be. Bu be 1-0. 1-0 şu anda öndeyiz. Hemen öbür maça geçelim. Şimdi ikinci şey. Haydi. Haydi. Bastım. Geliyor. Geliyor. Ve 4-0 5-0'lıkta Fenerbahçe geliyoruz. Finaldeyiz. Finaldeyiz. Finali ben kendim oynayacağım. Finaldeyiz. Arkadaşlar rakibimiz Beşiktaş. Play'e basıyorum. Ve maçımız başlasın. 5 yıldız Trabzon bu arada arkadaşlar. 5 yıldız olmuş. Gördüğünüz gibi kadromuz böyle: Anis, Cornelius, Berat Özdemir, Trentson, Toköz, Siapis, Pokos, Türkmen, Denswil, Perez ve Uğurcan Çakır kalemizde. Böyle maçımıza geçelim. Anis maça başladı. Cornelius, Pokas, Berat. Berat Özdemir geçti. Berat Özdemir ilerliyor. Berat Özdemir döndü. Berat Özdemir pasını verdi. Trondsen. Tököz. Tököz. Ersin Destanoğlu. Nersin. Kaylarin. Batshuayi. Tököz aldı. Tököz kaptırdı Joseph. Joseph de Souza. Siopis. Baskı yaptı Necip Uysal. Alex Teixeira. Şimdi Michy Batshuayi. Batshuayi son anda dokundu. Şimdi Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır'ın orada hiç kimse yok. Montero. Vida.
Vida'nın pasını Necip Uysal. Perez baskı yapıyor. Burak Yılmaz ne arıyor? Hüseyin Türkmen. Tront. Pası Anis. Anis geçiyor. Anis. Anis çok kötü bir pas ama Cornelius aldı. Cornelius Ersin Destanoğlu. Şimdi Siopis. Pası Perez. Bruno Perez. Toköz. Toköz olmuyor. Şimdi Siopis. Siopis. Dışarıda Trondsen. Trondsen olmuyor. Şimdi Berat. Berat Özdemir. Tököz. Dorukhan Toköz herhalde ama bilmiyorum çok da. Şimdi Alex Teixeira geliyor. Hüseyin Türkmen aldım. Hüseyin pası verdi ama olmuyor Alex Teixeira. Kaylarin. Larin geliyor. Denswil baskı yapacak. Denswil. Hüseyin Türkmen. Pas Anis'e. Anis. Anis durdu, baktı, pasını verdi. Poköz. Pokaz. Şimdi pası Transen. Cornelius, Cornelius, Cornelius son anda Ersin. Son anda Ersin. Cornelius. Şimdi kullandı ortayı. Kafa gol! Cornelius. Kafa gelmedi ama Cornelius ayağıyla çok güzel attı. Andre Cornelius, Andres Cornelius. Durumu 1-0 yaptı. Cornelius. Cornelius. Andras Cornelius. Ersin Destanoğlu topu çıkarmıştı ama Cornelius kornerden atıyor. Trabzonspor 1-0 önde. Siopis. Siopis'in pası Anis. Anis Dorukhan Toköz. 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 Pası Perez. Bruno Perez. Bruno Perez. Oradan Siopis. Ersin. Gol! Anis'e çarptı top Anis ve gol. 2-0. İşte hatalı bir şey defans oyuncusunda Anis'e çarptırarak golü buluyor Trabzon. 2-0 önde. Anis ve Cornelius'un golleriyle 2-0 önde. Şimdi Dorukhan Toköz kayamadı. Michy Batshuayi. Alex Teixeira. Teixeira Uğurcan. Uğurcan. Uğurcan çıkardı Hüseyin Türkmen. Şimdi Trabzon. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı 2-0 öndeyiz. Değişiklik yapmadan devam ediyorum. Michy Batshuayi ikinci yarıya başlatacak. Michy Batshuayi başlattı. Kaylarin. Montero. Ersin. Pası Necip. Burak Rıdvan Yılmaz.
Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Şimdi Cornelius. Andreas Cornelius. Gol! Andreas Cornelius. Cornelius. Arkadaşlar geldim. Şimdi 3-0'lık Cornelius'un golüyle öne geçiyor ve fişi çekmek istiyor. Fiş çekmek istiyor Trabzon. Kaylarin. Pas Vida. Domagoj Vida. Valentin Rozier. Bir değişiklikler yapacağım arkadaşlar. Şuradan taktiklere giriyorum. Anis. Oo, bizim o takım çok iyi. Ben değişiklik yapmayacağım. Cornelius 90'a yükselmiş. Trondsen. Hutchinson'a Berat Özdemir baskı yapacak. Atiba Hutchinson. Pokoz aldı. Pokoz fiş çekmek için ilerliyor. Pası Trondsen. Trondsen ilerliyor. Üstünden geçmek istedi, olmuyor. Domagoj Vida. Valentin Rozier. Pas Atiba'ya. Atiba. Kaylarin. Kaylarin ilerliyor. Alex Teixeira. Alex Teixeira ilerledi. Alex Teixeira. 61'de Trabzon'un plakasında golü buluyor. Cornelius. Pokos. Anis. Pası Trondsen'e. Trondsen'den Dorukhan Toköz. Tököz. Siopis. Siopis Rıtlar'a kaptırdım. Bu arada ben arkadaşlar çok kusura bakmayın. Video kapatmak zorunda kaldım. Ben burayı birleştiririm zaten. Kusura bakmayın, yine söylüyorum. Birden çok şey yağmaya başladı. Elektrik gitti geldi. Şimdi hemen devam ediyorum. Andreas Cornelius. Joseph. Ersin. Kaylarin. Michy Batshuayi. Poköz. Çarptı top. Uğurcan Çakır. Hızlı kullanacak Uğurcan Çakır. Uğurcan. Pas. Cornelius. Trondsen. Geçti mi Valentin Rosier'e geçemiyor. Şimdi Andreas Cornelius. Cornelius. Gollerin sahip Cornelius. Son anda Ersin. Son anda Ersin. Berat Özdemir. Çok ses geliyorsa kusura bakmayın. Aşırı büyük bir yağmur yağıyor şu an. Ve çok kötü zaten elektrik daha demin şimşekten dolayı gittim. Şu an daha çok çakıyor. Kusura bakmayın. Wow. Çok pis şimşek çakıyor. Oo.
Şimdi Kaynan. Son anda Ersin. Ay Ersin şaka yapıyorum. Derinden beri Ersin diyorum. Ve 88 dakika maç bitecek mi? Fiş çekmek istiyor Anis. Anis. Anis geç rakibini. Çok güzel geçti Anis. Anis son anda. Son anda defans Ersin fişi çektirmeyin. 3. dakikada 3 tane gol atarım diyor. Michy Batshuayi. Alex Teixeira. Teixeira. Poköz. Şimdi kaptırdı Denswil. Denswil dışarıya atacak. Ve maç bitti. Türkiye Kupası Trabzon'un. Rebuild'imizin ikinci şeyinde Türkiye Kupası'nı kazanıyoruz. Türkiye Kupası'nı kazanıyoruz. Türkiye Kupası bizim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.